Koronavirüsü ne zamana kadar devam edecek? Bu soru herkesin kafasında. Bu konuda bazıları işte diyor 2022'yi bulur. Bazıları birkaç daha fazla senede söylüyor. Ama en olumlu gelişmeler bu virüsün 2022 yılına kadar bizlerle beraber olacağı yönünde. Bu konuda bugün bir gelişme de oldu ve bundan da anlayacağımız kadarıyla yani 2021 yılı da böyle geçecek gibi. Finlandiya'da yurt dışından riskli ülkelerinden gelenlere 14 günlük karantina vardı. Bazen uçaklarda, havalanlarında rastgele test yapıyorlardı. Türk Hava Yolları'nın bir uçağına yaptılar. İşte Almanya'dan, işte İspanya'dan gelen uçaklara da yaptılar. Yine rastgele yapıyorlar. Bu test kapasitesi Finlandiya'da fazla olmadığı için ancak 4-5 bin kişiye günlük test yapılıyor. Havalanında test yapsanız zaten 4-5 bin kişiye havalanda yapmanız gerekiyor. Bunun için kapasite yetersizdi. Şimdi hükümet kanun teklifi hazırlığında yurt dışından gelenlerin elinde negatif korona testi belgesi olması gerekiyor. Tabi bunlar negatif olsa bile 14 günlük karantinaya tabi tutulacak. Burada ilginç bir şey var. Bu kanunu çıkartıyorlar ama kanunda şu var. 2021 yılının sonuna kadar yürürlükte olacak. Yani bu yurt dışından gelenlere, riskli ülkelerden gelenlere korona negatif testi istenmesi o yıla kadar, yani 2021 yılının sonuna kadar geçerli olacak şekilde çıkartılıyor. Bu ne demek? 2021 yılı artık tam olarak gözden çıkarılmış gibi. Bir başka gelişme daha vardı. Yine gazetelerde haber. Finlandiya'da biliyorsunuz her yılın Ocak ayında ikinci, üçüncü haftası genelde rastlanıyor. Turizm fuarı yapılıyordu. Bu sene Ocak ayındaki turizm fuarı Mayıs ayının son haftalarına atılmış. Bu da ne oluyor? Yani turizm için ayarlamalar, işte diğer rezervasyonları ne zaman yapılıyordu genelde? Kış aylarında, ondan sonra yazın, baharın sonu, işte yaz aylarında millet tatile gidiyordu. Şimdi bunun Mayıs ayının son haftasına atılması ne demek? Artık gelecek senede turizm fazla etkili olmayacak. Çünkü koronadan kurtuluş şu anda gözükmüyor. İlaç çıksa bile ilacın uygulanması, bütün halka ulaşması neredeyse 2022 yılını bulacak. Buradan çıkartılan sonuç arkadaşlar bu. Ben de zaten her zaman söylüyordum. Finlandiya'da niye Finlandiya medyasını veya işte diğer şeyleri takip ettiğiniz zaman bir şey görüyorsunuz Finlandiya'da. Hesapladıkları çıkıyor. Mesela ne yaptılar? Haziran Ayında yavaş yavaş gevşemeye başladı. En son işte 13 Temmuz'dan itibaren tamamıyla gevşediler. Ama ne söylüyorlardı? Eylül-Ekim ayında yine bu koronanın ikinci dalgası Finlandiya gelecek. Yani bunu bile bile gevşemeyi yaptılar. Burada yani dedikleri tuttu mu? Tuttu. Şimdi de yine hesapları var onların. Ama halka direkt olarak hesap tam olarak anlatılmıyor ama dedim ya, oradan anlamanız lazım sizin onun ne yaptığını tam olarak. Şu andaki işte bu şey etmeleri onu gösteriyor. Yani 2021 yılı ülke gözden çıkarılmış, ülkelerde de öyle yani. Diğer ülkelerde de hemen hemen aynı durum var. Finlandiya niye böyle gevşedi? Yani bile bile Eylül ayında gene gelecek. İşte Eylül, Ekim ayında yine ikinci dalga vuracak yine. Burada Finlandiya'da eğer takip ettiyseniz olayları, Finlandiyalıların en büyük korkusu Avrupa ülkelerinde aynı. Sağlık sistemimiz koronayla mücadeleye yeterli kalacak mı? Yani çökecek mi sağlık sistemi? Finlandiya'da çökmedi. 400'e yakın yoğun bakım ünitesi vardı. 100 civarında kaldı ilk dalgada. Yani ikinci dalgada da aynı şekilde millet virüse kapıp gelecek, bunu atlatacak. Çünkü ilacı yok. Ne yapacak? Sadece ne tavsiye ediyorlar? Sosyal mesafeye dikkat edin, maske takın, işte ellerinizi yıkayın. Yani ilaç yok. Yani öyle veya böyle bunları birileri kapacak. Şu anda yurt dışından gelenler %50 korona vakalarını oluşturuyorlar ve bunları da diğerlerine bulaştırdılar. Şu anda korona artışta. Diğer bir konuda yurt dışında riskli ülkelerin sayısı kaç derseniz şu anda sadece ve sadece Letonya kalmış. Ben size söyledim. Ağustos ayının sonuna kadar bir Macaristan kalır, bir de Letonya kalır dedim. Ama Macaristan maalesef beni de yanılttı. Son 2 haftada 5 kat artmış korona vakaları. Bu da ne? Sadece bir Letonya. Finlandiya'da ondan sonra en iyi durumdaki Avrupa ülkelerinden bir tanesi. En iyi durumdaki Avrupa ülkesi. Yani şu anda biz Finlandiya'da iyi durumdayız. Yani 100 binde yaklaşık son iki hafta koronavirüs vakalarında 100 binde 7'lerdeyiz. Letonya'da 5'lere yakın. Ama Finlandiya'nın limiti 8'di. 100 binde 8'in üzerine çıkarsa bir ülke riskli ülke. Şu anda hiçbiri yok. Şu anda Estonya'dan hala da listeye alınmadı ama bu hafta herhalde karar verirler. Yani işte yakında Estonya'dan Macaristan'da buradan çıkacak. Evet. Arkadaşlar durumlar böyle. Hepinize Helsinki'den selamlar. Yine kalın sağlıcakla diyorum. Sizi bilgilendirmeye yine devam edeceğiz.